Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, şu arkamızda gördüğünüz Suriye rejimine ait helikopter. Bu helikopterler burada özgür bölgelerdeki Müslümanları, suçsuz çocukları, yaşlıları ve kadınları üzerine rastgele bomba yüklü varil bombaları atmaktaydı. İnsanları katletmekteydi. Mücahit kardeşleriniz dakikalar önce bu helikopteri vurup indirdi. İçindeki pilotlar hepsi öldü. Gördüğünüz gibi bu helikopterden geriye kalan parçalar.
هاي ثاني هون بدل راسه طاير.